Şebezyonelim eve geldi. Oo. Anam geliyor.
Hamurdan mı yapacağız?
Kaç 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 kaç. Sakın ha elleme beni orada. Sakın elleme. Leylek kardeş. Bakayım. Abo. Aa.
Ne tatlısı saldırdı bize ya.
Merhaba arkadaşlar.
Hiç kaçmaz da.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım? Ne görüyorsun ekranda?
Robbers.
Arkadaşlar acemi hırsızlarımızın başına bu bölümde çok değişik bir olay gelecek. Leylek var orada, ikisini tutmuş havaya doğru uçuruyor.
Evet gördüm. <laughs>
Hadi oyunumuza geçelim. Ne bulmuş bunlar gene? Aa, altın. Sakın diyor, yumurta falan değil diyor. Ha, patron ne olduğunu ben ne bileyim. Altın bu diyor. Altın çok para ediyor diyor. Aa, direkt başladı. Ne diyor?
Ama ev gözükmüyor olacaklar şimdi ya.
Yumurtayı... Kızım yumurtayı al- almamız lazımmış. Nasıl alacağız onu biz? Yumurtanın yerini bulacağız.
Aa, yıldız, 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 yıldız.
Kızım yıldızımız çok var ya. Yıldızı ne yapacaksın? <laughs> Dünya kadar.
Yıldız çok seviyorum. Alsana yıldızı. Yıldız çok severiz.
Alalım senin için. Şimdi burada... Aa, burada boya var. Ver bakayım şunu.
Böyle ne yapacağız biz?
Markete bakalım mı? Aa bak. Taş diyor, boya diyor.
Taşı mı alacağız?
This place has
Aa, bunlar
Bilmiyorum kızım.
gotta be loaded.
kesin
Şu odadan başlayalım hemen.
What gems I can find.
gibi gözükecek o.
Ne gibi gözükecek?
Altın gibi, altın rengi gibi.
Aa, taşı mı boyayacağız?
Hı hı.
Hmm, ben de öyle düşünmüştüm. Güzel düşünmüşsün. Şimdi şuralara iyice bir bakalım. Ne varmış ne yokmuş. Genelde mutfakta her şey oluyor. Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Aa, burada da bir şey yok.
Altın nereden bulacağız?
Kızım.
Ateşi diyeceğiz.
Kızım alt. Anam geliyor.
Hamurdan mı yapacağız hamuru?
Kaç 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 kaç. Sakın. Aa, gitti direkt.
Hamurdan mı yapacağız hamuru?
Kızım taş var taş. Görmedin mi? Kopya çektik. Bunlar nerede? Bu nerede?
Lousy good for nothing.
Bu nerede? Safa sesleniyor bak. Buraya gel diyor. Her şeyi ben mi yapacağım? Ben patronum diyor. Gel, ne olacak? Yukarı mı geliyor? Aşağıdan nasıl gördün ya? Dur bakayım. Şu odaya girelim. Oo, aşağı düşüyorduk. Bu odada ne varmış? Odada bir şey görebiliyor musun? Şuraya bakalım.
Hayır. Şura.
Yıldız. Gel buraya gel. Çok ihtiyacımız var. Şimdi burada bir şey yok. Burada çekiç var. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Ş- <laughs> Boş ver kızım.
Tuvaletin içinde ne var?
Ne var ola içeride?
Aha böyle degirmik delik var.
İçinde ne var ola?
Tuvaletin içini. Tuvaletin içi pis bir yer. Şimdi aa!
Yıldız. Yıldız var.
Yıldızı mı görüyorsun sadece kızım, bu ne?
Aa,
<laughs> Kızım yumurta karşımızda.
yumurta değil bu, altın.
Altın yumurta. Bunu neyle yer değiştireceğiz ki? Vermiyor. Bunu bir şeyle...
Boyayla mı?
Bir şey değil mi? Taşı bulacağız. Taşı boyayacağız bence.
Bence onu yumurtayla yapacağız.
Yumurtayla mı yapacağız?
Hı?
Bilemiyorum ya. Bak üst katta bir şey yok. Aa bir dakika, diğer taraf.
Yumurtayla yapmayacağız.
Diğer tarafa bakmadık.
Boyayacağız onu.
Kızım dur bakalım neler bulacağız. Belki senin dediğin gibi olabilir. Bu hala kovalıyor bizi. Allah Allah. Ne olmuş ya bu güncellemeyle?
Buraya bakalım. Burada bir şey var mı? Yok, burada bir şey yok.
Tartı.
Arkadaş evin her yerinde tuvalet var, banyo var ya. Konfora bak ya. Bu ne? Aa, bu ne?
Bu ne işe yarıyor?
Aa, Yusra bilmiyorum ki, bunu kullanacağız herhalde. Bu ne? Sapan gibi bir şey benziyor, benim eve geldi. Oo! Oho, çatıya kadar çıkıyorduk. Bu nereden geldi ya? Bir dakika dur. Bir dakika bir dakika. Dur bir aşağı inelim ya. Aşağıda ne varmış bakalım.
Bodrum katları nasıl acaba?
Bodrum katında. Şurada bir şey var.
Aa.
O ne?
Ah.
Aa, taş!
Taş.
Aa, taş!
Bunu yumurta haline getireceğiz kesin.
Kızım bilmiyorum, bakacağız şimdi. Dolanıyoruz iyice bir. Evin içinde bir şey kaldı mı? Mutfağa baktık.
Burada havuz var mıydı hatırlamıyorum.
Bütün odalara baktık.
Burada havuz var mıydı hatırlamıyorum.
Leylek orada!
Leylek mi?
Leylek burada bak.
Çok tatlı.
Leyleği gördün mü?
Ha?
Leylek kardeş. Bakayım. Abo! Aa!
Ne tatlısı saldırdı bize ya.
<laughs> Kızım ben <laughs> bir sürü şey toplamıştık.
Doğru.
Leylek bize ham yaptı. Bir şey diyeceğim. Şuradan boya almıştık.
Leyleğe bakalım bir daha.
Kızım leyleğe bence hiç <laughs> bakmayalım ama saldırdı bize direkt. Şunu aldık. Şimdi üst katta bir şey vardı. Bir de taş vardı bodrum katında. Nereden geliyor? Ya gelme kardeşim ya.
Çocuk çok yavaş ama.
Çocuk tabii ki yavaş. Nereye gitti o? Aa, geliyor hala. Tamam tamam. He, nasıl kaçırdım ama gördün mü diyor. Şimdi hiç görmeden.
Come on now.
Zıpla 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 zıpla, aşağı kaç aşağı kaç aşağı kaç aşağı kaç. Kapıyı aç. Of of.
I see that little rascal again.
Tamam aldık. Şimdi Leyleğin oraya gidelim. Leyleğin oralarda bir şey olabilir diye düşünüyorum ben. Ah, bu ne ya?
Bunlar da koymuş.
Allah Allah. Abicim ver şu. Bu ne ya? Vay hainler vay. Tuzak doldurmuşlar bizi. Ver şunu da bakayım. Ver aşağı at fırlat. Tamam. Sen de gittin, o da gitti. Hepsi gitti.
Hele burada da vardı tuzak.
Her yerde var kızım. Her oyunda. Şimdi leylek...
Baba Leyleğe bak.
Leyleğe yanaşmıyoruz kızım. <laughs> Leyleğe fazla yanaşmıyoruz.
Ya baba.
Bir şey diyeceğim. Bu leyleğin yumurt...
Baba.
Bu leyleğin yumurtası var ya. Ondan saldırdı bize.
Evet. O uçunca şey yumurta gibi yapacağız onu.
Burada bir yerde bir şeyler bulmamız lazım. Kızım dikkatli bir şekilde bakalım. O leyleğin orada kesin bir şey var ki o leylek bize saldırdı. Yoksa leylek durduk yere bize niye saldırsın ki? Burada ne gösteriyor? Burada da hiçbir şey göstermiyor ki.
Ne yapacağız?
Kızım sanki bak şu sapana benziyor. Sapanın şeyi. Bize sapanın malzemesi lazım. Tahtası. Bak çünkü bak bu sapan gibi taş var. He, leyleği kaçıracağız. Leyleği kaçıracağız. Leyleğin yumurtasını alacağız.
Evet.
Taşı da kullanacağız ama nerede o?
Yukarı çıkalım. Nereden? Gözümüzden nereden kaçtı ya? Şuradan gir bakayım canım. Şuraya bir daha bak. Burada var mı? Yok. Üst kat. Büyük ihtimal üst katta. Nerede ya? Şu karşı tarafa bir dikkatlice bakalım.
Lester, get me a glass of water, now!
Çok dikkatsiziz. Neden böyle? Burada olabilir mi? Burada yok. Şimdi karşı tarafa da bir daha bakalım. Bak abicim. A parlıyor ya. Vallahi bu kadar olmaz ama ya.
Sapan. Sapan.
Nasıl görmedik? Sapan yapacağız, gördün mü? Çift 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 çift. Sakın gelme boss. Peşimizden geliyorlar. Kapı üstüne kapı. Al sakın ha elleme beni orada. Sakın elleme. Kapat şu kapıyı. Tamam geçti. Şimdi Leyle ne yapacağız? Leyli. Hayır asla. Sakın ha öyle bir şey duymayın ben. Leyle'yi kaçıracağız kibar bir şekilde. Şunu şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Tamam. Tamam oldu mu? Oldu mu? Nereye attı?
Attı ya.
Leylek gelecek şimdi bak. Leylek saldıracak. Şunu şuraya koy bir daha. Taşı, taşı mı koyacağız buna? Aha. Taşı oraya taktık tamam. Arkadaşlar e, kesinlikle bu bir oyun, tamam mı? <laughs> Böyle bir şey yok yani, anladınız mı? <laughs> Acemi hırsızlara şaka yapmak için bunu yapıyoruz. Leylek kesinlikle bir zarar veriyor muyuz?
Vermiyoruz.
Aynen öyle. Yuvarla gitti. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Evet şimdi. E, aha merdiven.
Leylek nerede?
Ya merdiven. Leylek gitti kızım. Leylek gitti. Şimdi bak bunun yumurtasını alacağız. Altınla yer değiştireceğiz, anladın mı? O altın yumurtayla. Şunu şuraya koy canım. Çık yukarı. Ha? <laughs> Koyamadım. Düzgün koy canım. Yavrum düzgün koy. Heh tamam. Oo boya bakayım şunu sen. Oo aynısı oldu İsra. Ver şunu, ver ver. Ne oldu?
Vermiyor, kalacak.
Heh verdi verdi. Tamam. Aynısını aldık. Şimdi yer değiştireceğiz. Leylek de bunlara saldıracak büyük ihtimalle, değil mi? Gireyim mi girmeyeyim mi? Nerede bunlar? Ben korkuyorum İsra. Ben ko- korkuyorum. Bak ben sana ne dedim? Odadan çıktı. Gitmiş olsaydık bizi hem yapacaktı adam yakalayacaktı. Bak şimdi giriyoruz. Hadi. Değiştirdik mi? Diğeri nereye gitti?
Destek.
Diğerini vermedi.
Diğeri arkasında.
Arkasında mı?
Birleştiler.
Birleşmişler gerçekten, inşallah doğru olmuştur. Yanlış yapmadık değil mi? İnşallah yanlış yapmamışızdır. Gelsin bakalım acemi hırsızlarımız başlarına neler gelecek. Leylekçik buraya gelmesin. Biz de leylekçiğin yuvasının orada duralım. Ha gidiyor. Gidiyor İsra. Ay, bakalım ne olacak, merak ediyor musun? Ben de ediyorum.
Ediyorum.
Boss gitti. Aha. Allah! Leylek geldi İsra, gördün mü? <laughs> Oo uçurdu gidiyor bunları. Patron başımıza ne işler açtı diyor, bak bak bak. Aa kafalarını vura vura gitti. <laughs> <laughs> Allah, bunlar gene uzaya uçtular ya. Her bölümde uçuyorlar. Aa, düşüyorlar. Ayda. Eyvahlar olsun, alıp götürseydin leylek ya. <laughs> Çok iyiydi ya. Vallahi leylek ne güzel saldırdı onlara.
Tiplere bak.
<laughs> Tiplere bak, öyle bakıyorlar.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar acemi hırsızlarımızı leylek aldı götürdü, uçurdu, aşağıya doğru fırlattı. Videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Aynen kızım. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.